Bugün Minecraft'ta canlar ne yapıyoruz? Şöyle ikimizin de kendi alanı var görüyorsunuz. Ve şuradaki dispenser'ın içinde dokuz on tane böyle yapılacak yapı şeyi var. İkimiz de sırayla basacağız. Bastıktan sonra herkes kendi alanında yapısını yapmaya başlayacak. Her bir dakikada bir yerlerimiz değişecek. Ben Yusuf Emir'in yapmaya çalıştığı şeyi devam ettirmeye çalışacağım. Yusuf Emir de benimkini devam ettirmeye çalışacak. Ve on dakikanın sonucunda iki yapıyı da bakacağız. Sizce hangi yapı kazanmış olacak onu da söylemiş olayım. Yani fark etmiyor aslında. İkimizinki de güzel olmak zorunda. Yani neticede bu. Hadi bakalım Yusuf Emir. Önce kim ee, bassın?
Ben basayım.
Sen basacaksın. Bas bakalım.
Aynen ben basıyorum.
Söylemek yok ama çık çıkan şeyi. Tamam.
Ya bunu nasıl yapayım ya?
Hadi bakalım. <laughs> Oğlum adam bunu nasıl yapayım?
Bunu nasıl yapayım ya?
O zaman Yusuf Emir.
Bunu nasıl yapayım ya?
Bir dakikayı başlattım. Hadi bakalım.
Tamam.
Canlar direkt ben şimdi şuradan şuradaki eşyaları alayım. Hüseyin değiş dediğim an direkt değiştir bu arada, tamam mı? Hani blok.
Oğlum daha nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sen gelmiş bana diyorsun ki bir dakikam var. Daha anlamadım bile ne yapacağımı. Hiçbir şey yazamadım şu an.
Ya ben şu an bir şey diyeyim mi? Cidden yapmaya çalışıyorum ama nasıl yapacağım hiç fikrim yok ya. Ya umarım sen benim yapımın daha çok da içine etmezsin gibi geliyor. otuz saniyesi geçti bile bu arada.
Bu arada buradan hiçbir şey anlama ihtimali yok. Her türlü farklı bir şey çıkaracaksın da sen buradan.
Ben onu bilemem artık. Hemen şuradan canlar hızlı hızlı. Her dakikada değişeceğimiz için canlar ortaya çok garip şeyler çıkacak büyük ihtimalle ya. Bu arada direkt bitirmek de istemiyorum yapılacak yapıyı. Bakayım. Hani şu an canlar oldukça güzel. Şuraya şöyle hatta yani şöyle bir şey yapmaya başlarsam bence olur. Hüseyin değiş. Hop. Ya piksel art yapıyormuş gene ya.
Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan?
Şimdi bu hangi bu ne oğlum? Ben bir şey değil mi? Yapacaksın yapıya tüküreyim ben senin. Dur.
Oğlum bir dakikada benden ne bekliyorsun? O, o yapıyı görsen sen yapamazsın. Hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Bir, ya, bir dakikada nasıl yapayım onu? İlk, herhangi bir şekilde anlama ihtimalin yok.
Bu ne oğlum ya? Bir dakika. otuz saniye kaldı. Bu arada canlar birbirimizin yapılarını kırmamız da yasak. Hani onu da söylemiş olayım yani. Oğlum bu ne? Kırmızı topukluya benziyor bu ya. <laughs> Kırmızı topuklu oldu bu. Dur şöyle yapsam. Şuradan bir izin vereyim de canlar hiç olmazsa Hüseyin buradan yapacaksa bir şeyin devamını getirebilsin. Yani evet dur şöyle yapsam. Ben çıkayım. Tamam yani. Bence oluyor gibi. Hüseyin'e değiş. <laughs> Lan ne yaptı?
Ne var ya?
<laughs> Ya oğlum bunu ben nasıl düzelteceğim?
Ne var ya Allah Allah.
Aa kıramazdım. Doğru, kırmak yasak.
Ya kıramazsın, öyle bir şey yok.
Ya oğlum. Canlar bunu bir şekilde halledeceğiz ya, dur. Bunu ben düzelteceğim ya. Kırmadan nasıl düzelteceğim oluşacak yapıyı bilmiyorum ama. Bakayım. Şöyle yapsam. Şöyle. Şöyle. Tamam bak. Ya kafayı yuvarlak yapabilirsem. Heh. Bak aynen tamam. Cana bu bunu bozmadan ben hemen buna bir şeyler eklemem lazım ki anlasın. Şöyle. Şöyle. Hah ya bak bu, bu bir şey değil mi? Bu anlaşılıyor artık Cana. Bunu bozarsa Yusuf Emir kördür. Değiş.
Bir dakika oldu. Tövbe estağfurullah. Bu ne oğlum? <laughs> Yusuf Emir'in yaptığı yapıyı devam ettirelim. O zaman dur, bozmayacağım bozmayacağım. Ya buraları kırmızıyla yapıyordu. Ben kırmızı yapmaya devam edeceğim ya. Ya bu arada on dakikanın sonucunda bir şeye ulaşması lazım. Hani onu da söyle.
Ulaşırız anam.
Oğlum bir şey sadece kırmızı yapıyorum ya. Bu ne ya? Ben buraları kendim doldurmuştum canlar geçen sefer. O yüzden şöyle bir şey. Sen misin benimkini bozan? Dur. Şöyle şöyle.
bir, iki, üç, dört, beş.
Şöyle bir.
bir, iki, üç, dört, beş.
Oğlum bu ne ya? Ben şu anlamaya çalışıyorum bir yandan. Şöyle bir şey yapalım. Bu bedeni olsun, hiç olmazsa ayrım oluşmuş olur. Aynen. Şöyle. Şurası kolu gibi olsun da. Tamam. Telefon gibi oldu. Değişik. Yusuf Emir değiş. Bu ne oğlum ortadaki?
Ya her şeyi kırmızıya boya, tamam mı? Her şeyi kırmızıya boya ya.
Aşağıya yapsaydın ayıp oldu böyle.
O da olur. Ama sıkıntı olur sonra.
Canlar.
Sıkıntı yaşar sonra videoda.
Oğlum eğer bak farklı renk yapmamı istiyorsan sen de bana ipucu vereceksin ki ben de onu devam ettirebileyim. Sen hiçbir ipucu vermiyorsun.
Ben sana ipucu, ben sana ipucu, sen de bana vermiyorsun.
Ben nasıl tahmin edeyim? Ben veriyorum oğlum. Karakter neye benziyor zaten? Bakayım Cana şu an şöyle. Oğlum hiç, <laughs> hiç hoş gözükmedi ya Allah'ım ya. Bunu kıramıyorum da ya. Bu ne oğlum? Üçüncü organı mı çizdin?
Her şeyi kırmızıya boyamasan mis gibi olacakmış da dokunmasan gayet iyiydi.
Dokunmasam yarışma oldu anlaşıldı. Bir dakika şöyle. Tamam bak Cana şöyle şu an tatlı gidiyorum. Şuradan. Aa, aa değiş. Bu ne oğlum? Full siyah doldurmuşsun içini. Burayı beyaz bırakmış. Demek burası beyaz olacak. Ee, buna şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika.
Sen bu eli de aşağıya şey beyaz şeyi de aşağı yapsaydın bana laf ediyorsun.
<laughs> Şöyle bir şey. Kıramam senin yaptığını.
Hayır, yaptığım beyaz şeyi de aşağı yapsaydın bari. Tam olurdu diyorsun ya bana, aşağı yapsaydın o uzun çizgiyi.
Şimdi canlar şöyle bir şey yapacağım. Bak bir şey diyeyim mi? Bu mimari harikası bir hareket olacak. Tamam. Şu an tahmin ediyorum Hüseyin yaptığını. Umarım doğru yapıyorumdur. Şöyle bir şey koyalım bir dakika. Hah. Ha bak bu, bu bence oldu canlar. Şöyle.
Tamam herhalde.
Şöyle. Hüseyin değiş. Şimdi Hüseyin bu arada yedinci rounda girdik, son üç round. Gitti bu.
Bu ne oğlum, ne yaptın lan buraya?
Ne bileyim gondola benziyordu. Ben de adam koydum oraya.
Bu ne oğlum?
Ya. Ne bileyim gondola benziyordu. Vallahi gondol zannettim ben onu. Tamam şöyle tamam. Şöyle yaptım. Bu ne ya? Bir dakika Cana şöyle bir şey yapacağım. Yok böyle çok belli oluyor. Ee, çok sıkışık olacak canlar. Ya şu an adam gibi benzetmeye çalışıyorum da. Bunu siyah yapmamış ya. Lan yamuldu yaptığım yapı gitgide. Aa kıramam ki ben bunu. Kıramazsam. Aa dur canlar, o zaman bileğine şöyle bir şey yapalım. Bak bunu bilenler bilir zaten. Tamam bunu bileğine yaptım. Gene şöyle gidiyor. Hemen şuraya bileğine gene bir aparat. Değiş. sekizinci rounddayız.
Ya buna ne yapayım ben ki?
Şimdi ne yapmayı bitirmeye çalışacaksın yapıyı.
Bitmiş zaten.
Bitmedi, içine ettin onu sen. Cana bu böyle ya. Şuraya bak biraz doğal dokunuşlar ekleyelim. Şöyle. Aynen bak. Yani Hüseyin demek ki bu gondoldan şikayetçi değil.
Ya şikayetçiyim, ne alakası var, nasıl kırayım ben?
Gondolla alakası yok ki olayın.
Şöyle. Heh, tamam bak burası canlar çok güzel gözüktü. Bu ne? Bak bu sol tarafta hiçbir hak fikrim yok şu an. Ben sadece buradan yapıyı devam ettirmeye çalışıyorum. Hmm, nasıl devam ettirebilirim?
Ama bilgi vermeden bir şeyler yapmak çok zor seninle.
Efendim?
Bilgi vermeden bir şeyler yapmaya çalışmak seninle çok zor.
Oğlum cidden zor ama yani yapabileceğimiz bir şey de yok ki. Yani şöyle canlar. Ah gideyiş.
Ya bunu bırak, ben yapmayacağım bunu. Bu ne ya?
Heh, tamam bu, bu güzel olmuş, tamam bak bu öğrenmiş bunu.
Ya ben bunu yapmayacağım. Bırak, ben bunu harbiden oğlum içine ettin ya.
En sonda ise zaten şey diyeceğiz, ne olduğunu
Ben yok, ben ya, ben yapmayacağım. Ben bunu yapmıyorum yani.
öyle bir şey yok.
Yok.
Öyle bir öyle bir şey yok.
Böyle bit, normalde bitti zaten. Şu an koyacağım bir şey yok ki. Koyamıyorum yani. Bitti zaten normalde.
Bir kurtarabildiğin yerden kurtarmaya çalış. Bak ben sen
Ya nereye kurtarayım bu? Böyle kurtarma mı olur?
sen buradan yapmışsın.
Kurtaracak bir yönü yok bunun.
Ben kurtarıyorum bak. Ben buradan kurtarıyorum yapım mesela.
La seninkiyle aynı mı bu? Bu içine etmişsin ki bunun. Batırdın yani şu an bunu bir anda.
Bu ne lan, kuyruk yapmış ya. Of. Neyse şöyle yaparsam hatta şurada
Şu an bir şey yapamıyorum ben buraya. Bir şey çizemiyorum.
bitirdim mi diyorsun?
Yok oğlum, gondol diyorsun da gondolla alakası yok ki onun. Köylü koymuş da içine.
Tamam burada bitirin. dokuzuncu roundda birimiz pes etti, bırakalım. Tamam dur. Şunları atalım.
Pes ettim. Bu ne ya? Oynamam seninle. İğrenç yaptın.
Eline kağıdı al. Eline kağıdı al.
Kağıdımı alayım.
Evet. Önce birbirimizin yapılarını tahmin edeceğiz. Benimkini tahmin et bakayım.
Spider-Man.
Bildi.
Hayır bir sen ben bilince ben mi puan alıyorum?
Yo sadece eğlencesini yapıyoruz.
Ha tamam.
Oğlum seninkini ben hiçbir şeye benzetemedim ya. Yani bu neydi?
Sana atıyorum.
Ben bilmiyorum. Ne bu?
Bak sana sana indirdim bak.
Discord'dan mı atacaksın oğlum?
Discord'dan atıyorum. İndirdim.
Bakıyoruz bir saniye.
Buydu ama içine bu içine ettin ama.
Şimdi canlar, Yusuf Emir'in şunu görüyorsunuz. Yusuf Emir'in yapmaya çalıştığı şeyi gösteriyorum. Bu. Bu. Bu bu olacakmış.
Gayet gayet oluyordu bu arada ama sen içine ettin bir anda. Batırdın her şeyi. Şuraya gondol çizdin. Şuraya kafayı full kırmızıya boyadın. Oluyordu.
Ya ama bir şey diyeyim bak. Sende de hata var. Sen bunu niye pixel art yapmaya çalışıyorsun bak.
Yo.
Gelen kişinin bunu tahmin edebilmesi lazım.
Dokunma, dokunma kardeşim, bir şey yapma ya.
Öyle bir kural var, dokunmak zorundayım.
Ba- Tam dokun kenara bir tane siyah nokta koy ya.
Ya ben bunu ilk başta telefon zannettim. Alttaki tutamaç gibi bir şey diye düşündüm. Lan
Seninkini ben de Among Us zannettim, Among Us yaptım. Hala Among Us yapabilirdim yani.
ama bak ben kurtardım yapıyı. Sen ama bak,
Kurtardın da ne alakası var ya seninki, çünkü senin kadar eşek birisi bu yap bunu şey düzeltmeye çalışmadı.
kurtarılabilir yapacaktın, yapacak bir şey yok.
Ya hadi bas git oradan.
Canlar tekrar çeviriyorum. Hazır mısın? Önce ben bu sefer.
Evet.
Bastım. Tamam. Tamam, bunu canlar bir şekilde yapabilirim.
Okey.
Hadi bakalım. beş saniye sonra başlıyoruz. Hemen canlar şuradan ayarlayalım. Ee, başladı canlar. Yani bir şey diyeyim, bunu ee, şekilden direkt anlayan anlayacak bunu. Ya bence bu arada benim ya benimki kolay.
İnşallah anlarsın.
Pixel art yapma sen de, git build gibi bir şey yap. Pixel art yapınca hiçbir şey anlaşılmıyor. Sonra bana kızıyor bu niye böyle diye. Şimdi
Bunu anlamazsan harbiden yumruk atarım sana ya. Bunu da anlamazsan harbiden çok sinirleneceğim yani artık.
şöyle bir bakalım. Tamam bak canlar şu an bir şey değil mi? Bayağı iyi gidiyor. Şöyle. Hatta buna canlar şunları kullanalım. Bak bunlar daha güzel durur. Şöyle. Aynen bak bunları kullanırsak daha iyi olur. <clears throat> Bakayım ama biraz küçük oldu sanki bu ya. Bunu şuradan genişleteyim. Bunu buradan genişleteyim. Değiş. <laughs> Ha, Titan T V man.
Bu ne oğlum?
<laughs> Tamam o zaman canlar bu büyük ihtimalle tahmin.
Oğlum bu ne ya? Saksı mı yapıyorsun?
<laughs> Lağım o lağım, haberin olsun. <laughs> Şimdi şöyle. Bak canlar şu an bak bu bu detayı öyle kolay kolay kimse göstermez size. Şimdi bak şöyle. Buraya bir çayır çimenlik falan herhalde. Dur bakayım.
Ya ne çizdim bir adam, bu ne ya? Hay senin yapacağın bu ilde de sana da başlayacağım ya.
Ee, şöyle yapabiliriz bu arada. Ver bakayım şunu. Heh.
Tuvalet mi çiziyorsun? Ne bu ya?
Ayıp ediyorsun. <laughs> O kadar mı çirkin yaptım? Yok böyle. Tamam böyle olur. Değiş. Hemen geçelim. Çayır çimen geze geze. Tamam bak burası can. Tamam bir şey diyeyim mi? Tam istediğim gibi ilerlemişsin Yusuf Emir.
Biliyorum.
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Tamam.
Konuşma.
Canlar buradan. Ha böyle yapsak. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Hatta böyle bir iki tane daha uzatıp şuradan şöyle toplasam bakayım. Şimdi güzel oldu. Ee, şuraya canlar şöyle bir el atmam gerekebilir. Şöyle yapalım. Tamam bak burası güzel. Tamam. Tamam. Burayı da değiş. Yarıda kaldı ya. Şimdi bunu yaptık. Buraya canlar şöyle. Heh, gel bakayım. Şöyle bir hareket çekmem lazım. Tamam. Ee, şuradan canlar <laughs> şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Ee, hemen şuraya ver şundan. Şöyle geldi. Tamam. Bak. Bak bu detaycılığı öyle herkeste de göremezsiniz.
Sana ya.
Onu da söylemiş olayım. Ya burayı... Ya ne kadar hayal gücün sığ bir insansın sen ya.
Hayal gücümü göreceksin şimdi burada. Şoka uğrayacaksın birazdan.
Yani şöyle, değiş. <laughs> Ya bu ne?
Ne oldu, hayal gücüme şaşırdın mı sen?
Sanatın ırzına geçmiş.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Yani harbi diyor.
Sanata şey yapmak suç mu ya?
Of, bu ne ya? Ya Can'a bir şey diyeyim, bunu böyle yapmakta bende de hata vardı. Ya bunu şöyle yapayım. Kabartmalı dekor olsun bari. Bak oğlum çok kötü oldu. Böyle yapamam.
İğrenç yapmışsın.
Şöyle yapayım. Bak biraz daha kurtarır bence canlar bu. Buradan. Aa bak buradan.
Sen hayal, sen hayal gücünü ya, gerçekleştiremediği tüm hepsini kapıyorum şu an.
Ay ama sen bana oynuyorsun.
Buradan. Yo.
O kurduğun cümle bana oynuyor.
Ne alakası var?
Değiş. Oo, bunu elleyemem. O zaman canlar şuradan hemen.
Dokunamam.
Şunu yaparım ama. Bunu yapmak da yasak değil neticede. Şöyle. Şöyle. Alandan da çıkamıyorum, o yüzden belli bir limit yapacağım.
Niye?
Oğlum belli alan sınırı var ya, ne yapayım, alandan mı çıkayım şimdi?
Niye?
Keyfimden. Lan gökyüzü bile ağladı bunu görünce. Hava durumunu düzelsene ya. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi şöyle.
Ben de.
Tamam. Bak böyle yapınca canlar bence oldu burası. Tamam. Şimdi şunu şuradan şöyle. Tamam. Bitti iş. Bitti iş.
Biliyorum.
Bitti iş. sekizinci rounda girdik. Son iki roundumuz var.
Ne sana mı girdik?
Ayıp ediyorsun ama ya. Şimdi şöyle.
Ne Ali Kefal?
<laughs> Hayır. Yakalanmamıştır o daha, dur. <laughs> Daha o sezona gelmedik.
İnşallah.
Cana şöyle geldim. Bak.
Ay bu mouse ne böyle ya? Yeni nesil mouse bu.
O oyuncu mouse. Şöyle, şöyle bakayım. Tamam oluyor. Hadi. Hadi lan. Tıklayamıyorum, zor geliyor böyle. Heh. Bunu bak bir şey diyeyim. Of canlar ya. Bir şey diyeyim. Çok iyi yap. Asimetrik mi oldu lan bu? Ağlarım. Değiş. Son round Yusuf Emir.
Ne demek son round?
Evet son bu. Bundan sonra bir daha yap değişim olmayacak.
Ya ne yaptın buraya? İçine etmişsin ya.
Şöyle, şöyle. Dur lan.
Ya bu ne alaka ya?
Sen misin bana meydan okuyan? Bekle.
Sen misin ilacım ne?
Bekle şimdi sen.
Ben sana meydan okuyorum kardeş.
Göreceğiz, göreceğiz. Bekle şimdi sen birazdan göreceksin.
Neyi göreceğim?
Görürsün.
Süre bitmiyor mu alo?
Yok. Daha var.
Ne demek var? Oğlum bitti. Şaka maka.
Bakıyorum oğlum, sağ, sayaç sağda.
Şaka maka. Şike var burada bu arada. Bitmedi. Bitti bitti bitmedi yapıyor.
Son beş saniye. Tamam bitti.
Tamam. E hile yaptın.
Bir dakika dur. Niye olmuyor?
E sen şike yapaysın.
Aa. Kodu yazıyordum da tamam bitti. <laughs> Şimdi bir tahmin alalım bakalım. Benimki ne? Bu ne oğlum? <laughs>
Hmm, ne olabilir ya? Hmm, hmm. Ben diyorum ki bu bir yel değirmeni.
Yani <laughs> kaybetti sayarım bak.
Ya e, çiçek işte ya çiçek.
<laughs> Seninkine bakalım. T V ben.
Ha niye niye böyle bir şey yaptın?
Oğlum gökyüzünü ben ne güzel detaylı yapmışım böyle yerli.
Seninkini de Plant versus. Zombies'teki plantleri çevirmeye çalıştın da olmadı çok.
Ya oğlum ya of. Bizden bir halt çıkmazmış bu arada, onu fark.
Senden bir alt çıkmazmış.
Ayıp ediyorsun ya.